Almanya Mavi Kart 2024 yeni düzenlemeler, maaş sınırları ve meslek kategorileri. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Almanya'nın Mavi Kart sistemi ile ilgili 2024 yılında yapılan önemli değişiklikleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Almanya'da çalışmayı ve yaşamayı planlayan herkesin bilmesi gereken bu yeniliklerle ilgili her şeyi bu videoda bulabilirsiniz. Haydi başlayalım. Düşük maaş sınırları, Mavi Kart için yeni maaş gereksinimleri. Almanya Mavi Kart başvurusu için gereken minimum yıllık brüt maaş miktarında değişiklik yapıldı. Eskiden belirli bir standart üzerinden hesaplanan bu miktar, artık genel maaş değerlendirme sınırının %50'si olarak belirlendi. 2024 itibarıyla, Mavi Kart alabilmek için yıllık en az 43.800 euro brüt maaş kazanmanız gerekiyor. Bu değişiklik, Mavi Kart başvurularını daha seçici hale getiriyor ve Almanya'ya yüksek vasıflı çalışanların çekilmesini hedefliyor. Eğer Almanya'da çalışmayı düşünüyorsanız, bu maaş kriterini mutlaka göz önünde bulundurmalısınız. Genişleyen meslek kategorileri, Mavi Kart için uygun meslekler. Almanya, Mavi Kart başvurusuna uygun meslek kategorilerini genişletti. Bu, daha fazla kişinin Mavi Kart için başvurabilmesine olanak tanıyor. Özellikle Almanya'dan veya yurt dışından alınmış ve tanınmış yükseköğretim diplomalarına sahip olanlar bu yeni düzenlemeden faydalanabilir. 3 farklı diploma türü bu kapsama giriyor. Almanya'dan alınmış yükseköğretim diploması. Eğer Almanya'da bir üniversiteden mezun olduysanız ve bu alanda geçerli bir iş teklifine sahipseniz, Mavi Kart başvurusunda bulunabilirsiniz. Yurt dışından alınmış ve tanınmış diploma. Yurt dışında eğitim görmüş ve diplomanız Almanya'da tanınmışsa, ilgili alanda bir iş teklifiyle Mavi Kart başvurusu yapabilirsiniz. Eşdeğer yükseköğretim diploması. Almanya'da tanınan ve denkliği olan bir diploma ile ilgili iş teklifi sunarak Mavi Kart alabilirsiniz. Bu düzenlemeler, farklı eğitim arka planlarından gelen kişilerin Almanya'da iş bulmalarını ve Mavi Kart başvurusunda bulunmalarını kolaylaştırıyor. Tertiär Ausbildung, üçüncül eğitim, meslek eğitimi ve Mavi Kart. Almanya'nın eğitim sistemi ve meslek eğitimi konusundaki yenilikleri de Mavi Kart başvurularında önemli bir rol oynuyor. Artık üniversite, meslek yüksekokulu veya meslek akademilerinde tamamlanan en az 3 yıllık eğitimler Mavi Kart başvurusu için geçerli sayılıyor. Bu durum, sadece üniversite mezunları için değil, aynı zamanda teknik, tarım, sanat gibi alanlarda meslek edindirme kurslarından mezun olanlar için de geçerli.
Yani, 3 yıllık mesleki eğitim almışsanız ve bu alanda bir iş teklifiniz varsa, Mavi Kart başvurusunda bulunabilirsiniz. Mangelberufe, eksik meslekler ihtiyaç duyulan mesleklerde çalışanlar için fırsatlar. Belirli eksik mesleklerde, yani Almanya'da iş gücü açığı olan alanlarda çalışacak kişiler için özel düzenlemeler getirildi. Eğer bu eksik mesleklerden birinde çalışıyorsanız, Federal İş Ajansı'nın onayıyla daha düşük bir maaşla da mavi kart alabilirsiniz. Bu mesleklerde yıllık minimum maaş 41.041,80 euro olarak belirlenmiştir ki bu da genel maaş sınırının %45,3'üne denk geliyor. Eğer bu kategoride yer alan bir meslekte çalışıyorsanız, bu düzenleme sizin için büyük bir avantaj olabilir. IT uzmanları için özel düzenleme, diploma şartı olmadan mavi kart. Dijitalleşme çağında IT uzmanlarına olan ihtiyaç her geçen gün artıyor. Almanya, IT sektöründe çalışmak isteyenler için özel bir düzenleme getirdi. Belirli IT mesleklerinde, akademik bir dereceye sahip olmasanız bile, mavi kart başvurusunda bulunabilirsiniz. Bu durumda, en az 3 yıllık mesleki deneyime sahip olmanız ve yıllık minimum 41.041,80 euro maaş kazanmanız gerekiyor. Ayrıca Federal İş Ajansı'nın onayı da şart. Bu, özellikle IT alanında deneyimi olan fakat formal bir eğitimi olmayanlar için büyük bir fırsat. Minimum istihdam süresi, iş teklifinin geçerlilik süresi. Mavi kart başvurusu yaparken, iş teklifinizin süresine dikkat etmelisiniz. Başvurulan iş teklifinin en az 6 ay süreyle geçerli olması gerekiyor. Kısa süreli iş teklifleriyle mavi kart başvurusunda bulunmak mümkün değil. Bu nedenle, işvereninizle bu konuyu görüşmeli ve teklifin geçerlilik süresini mutlaka kontrol etmelisiniz. Meslek tanımları ve koşullar, uygun iş alanları. Son olarak, başvurduğunuz işin, eğitim düzeyiniz ve alanınızla doğrudan ilgili olması gerektiğini unutmamalısınız. Eğitim düzeyinizle uyumsuz bir işte çalışmak için mavi kart başvurusu yapamazsınız. Yani, aldığınız eğitimle örtüşen bir iş teklifi sunmanız şart. Bu da, Almanya'nın yüksek vasıflı çalışanlara yönelik hedeflerini net bir şekilde ortaya koyuyor. Evet arkadaşlar, Almanya Mavi Kart başvurusunda 2024 yılında yapılan en önemli değişiklikler bunlar. Eğer Almanya'da çalışmayı düşünüyorsanız, bu düzenlemeleri dikkate alarak hazırlıklarınızı yapabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basın ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olun. Yorumlarda sorularınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.